Sen misin İzzet?
Volkan yok mu Makbule?
Taze bitti anacığım. Ay anacığım hazır sen buradayken şu ağır tarafından sen tutup çeksene. Yerine koyalım şu kanepeyi. Ha?
Ha, annengiller bu akşam geliyor değil mi?
Hayırlısıyla.
Keşke tanıştıracağın herif ben olsaydım. Saygıda da kusur etmezdim de işte kader.
Alırdın eline bir peynir tenekesi çıkar gelirdin değil mi? <laughs> Hadi hadi neyse. Şimdi bu mevzu bahislerin sırası değil İzzet.
Aşkım bavulumu, eşyalarımı, paramı, maramı, donlarımı, kilotlarımı falan hepsini koydum. Akşam iş çıkışında Maçka Parkı'nda spor yapacağım. Ondan sonrasında da aşkım Cem'de kalacağım. Oldu mu sevgilim?
Gece gece parkta spor mu yapacaksın?
Bu varoş çocuğunun burada ne işi var Makbule? Slumdog milyonerin.
Hırlısı var, hırsızı var. Dikkat et. Bavulunda para da mı var?
Var. <laughs> Allah Allah ya. Herhalde biz senin gibi çulsuz değiliz. Düzenli bir gelirimiz var. Ayrıca da müstakbel kayınvalidemle kayınpederim gelecek. Onun için de spor yaparak ayva göbeğimi tıraşlayayım diyorum.
Burhan Bey sakın ola bu akşam çat kapı gelivermeyin tamam mı? Volkan uzun uzun annemlere sizin çok iyi arkadaşı olduğunuzu, ağırbaşlı, uslu ve oturaklı bir insan olduğunuzu anlatacak. Babamları hazırlayacak. <laughs>
Uslu oturaklı bu mu ya?
Hala burada mı bu?
İzzet.
Tamam lan tamam, gidiyoruz işte. Volkan'dan bir konu hakkında yardım isteyecektim. Ailevi.
Hadi lan. Yürü lan. Kapkaça uğradım dostlar. Yetişin dostlar. Kapkaça uğradım dostlar. Lütfen dostlar.
Ne oluyor ya?
Oğlum Maçka Parkı'nda ben kapkaça uğradım. Kar maskeli adamlar böyle. Ay bayılmaz.
Ya bırakma kendini abi. Gel otur.
Her yeri aradım, oraya aradım, buraya aradım. Hiçbir yerim bulamadım. Pis ya. Hayır. Bavuldaki paralar önemli değil. İçinde bir ton benim kilotlarım vardı. Özel hayatım vardı, özel dünyam vardı.
Hay Allah abi ya. Tüh.
Hayır. Kilotlar önemli değil. 218 TL param vardı.
Vay be abi. Asayiş iyice bozuldu değil mi?
Lan geyik mi yapıyorsun benimle? Teskin edici bir şeyler söylesene. Polise gidelim falan desene.
Polise gidelim mi abi?
Kalk gidelim lan. Ay ya dostlar kapkaca uğradım biliyor musunuz?
Eldivenler abi.
Herkesin ellediği spor aletlerini ellemeyeyim diye. Konumuz bu mu lan? Aa, geliyor lan.
Kalk. Bırak.
Lan! Bırak lan çantamı! Bırak lan!
Ne oluyor ya?
Sen miydin oğlum ya? Rüyamda kapkaççıyı gördüm.
Hangi kapkaççıyı?
Maçka Parkı'nda kapkaça uğradım oğlum.
İyi, geçmiş olsun.
Ha, geçmiş olsun. Sinemada bir zahmet telefonu açsaydın bir parça bana yardımcı olabilirdin.
Sinemada telefon açılmaz Burhan.
Oğlum kapı önlerinde sefil oldum diyorum sana ya. Hint fakirleri gibi sokakta kaldım diyorum sana.
Ya saat 9'da gel anahtarı al dedim sana. Niye gelmiyorsun?
Oğlum senin kulağın duymuyor mu oğlum? Sağır mısın sen ya? Kapkaça uğradım diyorum. Polise gittim diyorum ya. Oğlum senin kulağın duymuyor mu beyinsiz?
Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun? Otel mi burası? Kimse de seni davet etmedi buraya. Geldin kendini zorla davet ettirdin. Zaten babam da istemiyor seni.
Ne? Vallahi küserim kalmam ha.
İyi fikir.
Hı?
Yani kalma.
Abi, oğlum beni sokakta bırakmayın ya. Burhan abi sokakta bırakmayın. Bir gece kalayım ya.
İyi tamam bu gece kal ama yarın kendine bir yer bulacaksın. Eğer yarın kendine bir yer bulmazsan ciddiyim içeri almam. Bak vallahi içeri almam.
Bir aileye gireyim de ben. Hele bir evleneyim de. Ondan sonra Tevfik babamla bir konuşayım da. Bakalım senin evin sterlin mi oluyor, pound mu oluyor, kuveyt dinarı mı oluyor? O zaman bakacağım. Sen yaptın. Ne? Kar maskeli adam sendin. Düşündüm, düşündüm bunu buldum.
Ne kar maskesi lan manyak?
Kapkaç yapan sendin lan. Bunu bilmiyor muyum? Ya da senin bir adamındı.
Kapkaç mı?
Evet. Parka gideceğimi biliyordun. Bavulun içerisinde para olduğunu da biliyordun. Polise vereceğim lan seni.
Ne diyorsun lan sen?
Ver lan paramı.
Ben sana demedim mi oğlum parka gitme gece gece bavulla diye?
218 TL ver lan. Ver lan. Ver.
Lan bırak be, bırak be.
Ver lan alıyorum o zaman. Lan.
Vallahi vermem. Lan bırak.
Burada lan. Al burada. Burada lan burada. Burada.
Lan.
Ay.
Gel lan. Lan ver şunu.
Ver. Ver.
Lan.
Ay.
Yürü gel. Gebertirim seni ha. Of.
Ya.
Manyak mıdır nedir ya?
İyi misin evladım?
İyiyim, iyiyim.
Sprey sıkayım dedim ama yetişemedim. İstanbul çok bozulmuş ya.
Ha, evet efendim haklısınız. Yani her gün her yerde kapkaç işte.
Vay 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 vay.
Çok dikkat etmek lazım. Her yerde bu çapulcular. Topluma da dehşet saçıyorlar. Allah bilir gerçek kimliklerini çevresindekiler de bilmiyordur ha.
Harlem olmuş burası, Harlem.
Ay bir hırsız!
Hırsız var!
Hayır, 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 yanlış anladınız. Ben hırsız değilim efendim. Hayır, benden mi bahsediyorsun? Hayır efendim, ben kesinlikle ben değilim. Lütfen efendim, hayır, hayır efendim. Hayır efendim, hayır, hayır, ay kız sakin ol, vallahi yanlış. Böyle tanışmak istemezdim. Lütfen efendim, lütfen ama susun, lütfen. Lütfen. Ay ay ben de bayılacağım gerçekten ama. Ne bağırıyorsun kız? Ay.
Sen ha?
Evet benim ya. Bak beyefendi beni tanıdı. Nereden tanıdı ki ya?
Bu mu?
Bu. Efendim daha iyi şartlarda tanışmak isterdim sizinle. <clears throat>
Gündüz de orada tesadüfen kavga ettiniz öyle mi?
Efendim şu anda başım döndüğü için kapkaç hikayesine giremiyorum. Çok uzun ama kesinlikle ben haklıyım o konuda.
Nasıl girdi bizim eve bu?
Enişteciğim, arkadaşı anahtarı ben verdim. Kendisinin evinde tadilat var da. Hani bu gece bizde kalsın diye.
Ne kalması yahu? Bu ne laubalilik?
Tabii efendim, tabii efendim. Ben hemen şu anda giderim efendim. Yarın akşam tekrar görüşmek üzere. Yarın akşam beni daha iyi tanıyacaksınız efendim. <clears throat> İyi akşamlar Makbule Hanım.
İyi akşamlar Burhan Bey.
Oh. Bırak şunu ya.
Dursun ne haber ya? Oğlum başıma ne işler geldi ya? Bu gece seninle kalabilir miyim?
Yok.
Ne değil?
Annem sadece Karadeniz bölgesinden yatılı misafir kabul ediyor. Prensip.
He. Uyu filan desem.
Klişe olur, yemez.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.